yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İstanbul yorumlarımızla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere yarış gününden bir gün önce hazırlanan yorumlarımız, YouTube kanalımızda yayımlanıyor. Yarış günü gelen son dakika duyumlarını ise, bu yorumlara ekliyoruz ve şablon halinde WhatsApp üyelerine gönderiyoruz. Yarış günü hazır şablon olarak tüm bilgileri almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip bilgi isteyiniz. bir Aralık'tan önce uzun vadeli paketten yararlanıp uygun şartlarda WhatsApp abonesi olabilirsiniz. İstanbul programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Dişilere mahsus bu koşuda, gruptan farklı kaliteye sahip iki isim var. bir numaralı Tanırkız ve iki numaralı Gurbet Ateşi, çok daha güçlü rakiplerle başa baş mücadele eden isimlerdir. Fakat ikisi de çok uzun zamandır yarış kazanamıyor. Öndeki atı atlamakta zorlanan ve genelde trafik sorunu ile boğuşup ikinci üçüncü kalan isimlerdir. Bugünkü rakipleri kendilerine göre uygun olsa da, aradaki kilo farklarından dolayı yine kazanamama ihtimalleri yüksek. Yarışta süratli bir tempo olacağını düşünüyoruz. İyi form durumuna istinaden üç numaralı Dilan Kız muhtemelen favori çıkabilir. Hafif kilosu da var. Fakat dört numaralı Hopa'dan ve on numaralı Belinay Hatun'un onu yakın takip edeceğini düşünüyoruz. Hatta biraz sıkıştırıp yarışı erken süratlendirebilirler. Bunlara hafif süratli tempo atları da katılabilir. Çim'de iyi koşup sentetikte eksik görünen atların bugün ilginç bir yarış çıkarabileceğini belirtelim. Buna örnek olarak on numaralı Belinay Hatun'u gösterebiliriz. Bu kısrak sentetikteki yarışlarında start problemi yaşamıştı. İyi çıkabildiği her koşuda iddialı olacağını düşünüyoruz. Bir örnek olarak da A G F sıralamasının son sıralarında olacak olan bir isimden bahsedelim. on iki numaralı Bedin Örzade, son kötü yarışları ile bir hayli formdan düşmüş gözüküyor. Eğer burada at eksiltmek adına bu ismi çıkaracaksanız tekrar düşünmenizi öneririz. Geçen yıl bu zamanlarda, çok daha iyi isimlerle mücadele etmiş ve sentetikte yarış kazanabilmiş bir isimdir. elli kiloda rakiplerinin hatasını kollayacağını belirtelim. Bu koşudaki belirsizlikleri detaylı olarak yorumladık. Güçlü isimlerin kazanma karakterlerini, formsuz isimlerin ne zaman sürpriz yapabileceklerini, yarışın süratli gitme ihtimalini ve kilo farklarını göz önüne aldığımızda, gerçekten çok zor bir yarış olduğunu anlayabiliriz. Biz ilk ayaktan yatma riskine girmeyelim. Bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim.
İkinci ayak. bir numaralı Kerpiçli, uzun zamandır takip ettiğimiz bir isim. Eğer isteseydi çok rahat bir şekilde meydandan çıkardı. Özellikle son yarışında Tolga Yıldız'ın çok kötü binişi sonrası, bu atın yarış kazanmak istemediğini anladık. Canı istediğinde yarış kazanacağını belirtelim. bir numaralı Kerpiçli, iç kulvar avantajı ile iyi çıkıp liderliği alabilir. Ekürilerden on iki numaralı Eliza'nın gelip ondan liderliği alma ihtimali var. Yarış çok süratlenmese de, hafif bir sürat olacaktır. Kerpiçli de iyi ve istikrarlı bir binici olsaydı, her şeye rağmen banko yazabilirdik. Bugün de Metin Mert Karabulut'u bindirmişler. İkinciliğe koş talimatı almazsa, çocuk hayatının ilk birinciliğini bu koşuda alabilir. Biz ilk sıradan yazalım. on bir numaralı Canbeyli, ekürisi gibi yarışı önlerde kabullenen bir isim. Bugün Adem Aslan idaresinde yarışa katılıyor. Ekürilerin her ikisi de çok formda. Bu taylarda ikincilik ve üçüncülüğü hedeflemiyorsa, kazanma ihtimalleri olan isimlerdir. on numaralı Batı Rüzgarı son yarışında çok sağlıklı gözüktü. Bugün Salih Çelik idaresinde yarışacak. Salih Çelik de bugüne kadar sadece bir kez at bindi. Kima'da Grande ile koşup boşluk ikincisi olsa da, yarış kazanabilecek seviyede bir binici olduğunu belirtelim. Bugün kuponlarımızda olsun. dört numaralı Benkuruş'un idman pistinde farklılaştığını söylemiştik. Murat Keçeci'den sonra bugün Okan Gökçe'ye teslim edilmiş. Bugün bir çıkış yarışı yapabileceğini düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarınızda olsun. İyi koşup kazanamayan iki numaralı Pınar Ağası, Özcan Yıldırım idaresindeki üç numaralı Bay Maraton, Dil Bağı takısı alan beş numaralı Fırlama, son yarışı iyi olan sekiz numaralı Traktör ve bugün de bir şansı hak eden altı numaralı Kral Mete, sağlam kuponlarda olması gereken isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, on bir, on, dört, iki, üç, beş, sekiz, altı şeklinde oldu. Üçüncü ayak. üç numaralı Canşadi, yarış içerisinde idaresi zor olan bir isim olmasa da, düzlükte trafik sorunu yaşamaması gerekiyor. Son yarışlarında aslında kazanabileceği koşulardan ikinci ve dördüncü ayrıldı. İyi idare edilse ve düzlükte trafik sorunu yaşamazsa, bu tip gruplarda her zaman yarış kazanabilir. Üstün sentetik pist performansı ile, bugün kazanmaya yakındır. Rakiplerine baktığımızda çok ciddi bir rakibinin olmadığını görüyoruz. Mesafe ve gidişat avantajı da var. Liderliği muhtemelen on bir numaralı ikimiz alacaktır. Düzlüğe yakın on numaralı Dilber'in onu rahatsız edip atlayabilir. yedi numaralı Saat Göl ve sekiz numaralı Suzi Amca da önlere erken gelecek olan isimlerdir. Canşadi ise bunların hemen arkasında yer tutmasını beklediğimiz isimdir.
Özcan Yıldırım idaresinde bir kez yarışıp kazanan Canşadi, bugün kesintisiz bir sprint yapabilirse bu rakipleri geçecektir. Biraz riskli olsa da bu safkanın kazanmasını bekliyoruz. dört numaralı Canşadi, günün bankosu olarak yazılabilir. Dördüncü ayak. Günün seyir zevki yüksek yarışlarından biri de bu koşu olacak. Süratli bir tempo olmasını bekliyoruz. Dündarzade ve Topazgöl, mutlaka liderliği alarak yarışan isimlerdir. Kapriz ve Tuncer ise, liderliği alan bir isim olmadığında öne çıkıyorlar. Süratli tempo kaçınılmaz duruyor. Bu şartları çok seven bir numaralı Kıyıcı, yine kalitesi ile kazanmaya yakındır. Kilosu altmış üç fakat kilo kaldırabilen yapısı ile bunu sorun etmeyecektir. Daha önce çim pistte önde boş kalan Topazgöl'ü geçmişti. Sentetikte dört kez koşup sadece bir kez geçilen bu safkan, tam bir şampiyondur. Geçildiği tek yarışında, Yiğit kardeş tarafından en dış kulvara doğru sürüklendiği için avantaj kaybetmişti. Yarış içerisindeki bu problem olmasaydı, şu anda sentetik pistte geçilmezliğini koruyor olurdu. Bir numaralı Kıyıcı, aradan sonra iki yarış üst üste kazandı. beş gün ara verip bu yarışa katılacak. altmış üç kilo ile çok kısa ara sonrası yarışacak olmasından dolayı bugün çok fazla güvenilmeyecek. Fakat biz bu safkan için şampiyon tabiri kullandık. Şampiyonlar ara sonrası dinçlik yarışı yaptıktan sonra tekrar tekrar yarış kazanabiliyorlar. Yakın ara olmasından ve kilodan etkilenmeyeceğini ve bugün bir kez daha kazanacağını düşünüyoruz. Burada Dündarzade olmasaydı, Topaz Göl ve Kapriz'i değerlendirmeye alabilirdik. Fakat yarışın erken süratlenme ihtimali çok yüksek olduğu için, Kıyıcı için şartlar kolaylaştı. Bu şartlarda bir numaralı Kıyıcı yine kazanacaktır. D I Y R ve Banko öneriyoruz. Beşinci ayak. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. iki numaralı Perhane Sultans, mükemmel işlerle bu koşuya katılıyor. Liderliği de doldurarak gelip alabilir. Mehmet Kaya idaresinde iki yarış kazanan bu kısrak, hem cinsleri arasında gidişat avantajına sahip. İyi form durumu ile bizce kazanmaya yakındır. Perhane Sultans eksik koşarsa, burası biraz karışabilir. altı numaralı Soleil Jardin, önlere erken geliyor. Müslüm Çelik idaresinde ilk etapta liderliği de alabilir. Önde rahat kalıp son metrelere kadar birincilik mücadelesinde kalabilir. bir numaralı Margin Call ve üç numaralı Selanik Esintisi, benzer güçte ve formda isimler. İkisini ayrımsız mutlaka yazmalıyız. dört numaralı Marie Curie ve sekiz numaralı Nikolika ise, sağlam kuponlara sigorta amaçlı eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, altı, bir, üç, dört, sekiz şeklinde oldu.
Altıncı ayak. bir numaralı My Cengo ve beş numaralı Cevdet Bey, maiden kalmayı hak etmeyen isimler. Bugün yarın kazanacaklarını biliyoruz. Fakat üç tane daha ciddi rakipleri olacak. on numaralı Asuman Hanım, altı numaralı İbocanım ve on iki numaralı Doyranlı, bu zor koşuda iyi koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Bu atları da yazarsak, muhtemelen bu maiden koşuyu da geçebiliriz. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, bir, beş, on, altı, on iki şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.